Çok anladığımız bir şey değil ama atla da öyle değil. Bunu oğlum için alayım. 4 metre kamış. Aslında daha uzun da var ama bakalım. Kısmet. Bak bak, hop aldık. Gördün mü?
Çok şanslısın.
<laughs>
İyi misin sen?
Hadi al arabaya, at da arkaya doğru bakalım. Sana bıraktım bu sefer.
Hayır.
Dikkat dikkat dikkat. Bravo sana, bravo sana. Suya sokmadan. Biraz daha hızlı atman lazım da öğreneceksin. Sen bu işi yaparsın bence ya. Çok rahat yaparsın hem de. Geri gel biraz daha bana doğru. Evet, sana bırakıyorum yavaşça. Bırakıyorum. Dikkatli ol. Gel biraz daha bu tarafa. Heh, şu öne de gel biraz daha. Ha, şimdi bırakıyorum yere. Evet, sende top. Bütün operasyon oğlumda. Ya sen muhteşemsin ya. Bak ya, bak ya. Yavaş yavaş. Bekle, kaldır şimdi kamış havaya.
Allah. Çok iyi ya.
Bekle az. Vallahi bence de çok iyisin ya. Adam işi çözdü ya. Bakar mısın? Balık yakalıyor adam tek başına ya. Dur. Şimdi. Bekle.
Yanımda.
Evet. Sen arkana dikkat et, yeter düşme. Bak yemi de nasıl yaptığımı gör. Şöyle minik minik alıyorum. Tamam mı? Dişinle oynama oğlum. Bak.
Dişim kaşınıyor.
Bak. Sonra yine bunu bırakıyorum yavaşça dibine dolaşmasın diye. Kaldır biraz kamışı. Heh. Bak bu kadar alıyorum. Tamam mı? Balığın ağzı burada kalmış.
Ne?
<laughs> Öyle bir vurdun ki ağzı kaldı orada ya.
Ağzım mı? Ağzım koptu.
Evet.
Yuh.
Evet. Hadi bakalım şimdi. Evet Tunacığım. Şov sende.
Bir tane,
Evet. Oo, yavaş. Oğlum bak yalnız çok <laughs>
iki tane yakaladım kardeşim.
tamam da çok sert çekiyorsun. Biz birbirimizi bizi yakacağım bizi.
Acayip güzel yakaladım değil mi?
Evet, çok güzel yakaladın gerçekten.
Çünkü çatladığını gördüm, battığını gördüm, yakaladım 2 dakika.
Gel. Sen bu işi çoktan öğrendin galiba. Ha? Balıklara hiç kaçış yok senden.
Dikkatli ol. Kaldır kamışı.
Ama
Sen kaldır. Bana çarpmasın. Yeter. Bu adam bir harika oldun sen ya.
ne?
Şunu ama en arkadan tut ki. Heh, balığı kaçırma, dikkat et. Aha.
Hakikaten oldu.
Evet. Bak ya, bak yavaş. Oğlum oğlum yavaş oğlum, üstümüzü getir. <laughs> Sen neler yapıyorsun ya? <laughs> Akçek balık yakalıyorsun. Vay arkadaş ya.
Kanka ben balıklar yakalama ustasında ustayım.
Ustasında evet.
Dikkatli öldürürüm.
Ya hayatta her şey uğraşmayla çalışmayla olur.
Abi soracağım kendi başıma balık yakalım.
Tabii video inanmıyorsa videosu da var. Hadi bakalım. Dur. Bence artık gidelim.
Yakalamadım ben.
Yok, gidelim artık. Yeter. Evet. Bekle. Açtın mı telefonu?
Aç şimdi.
Geri al.
Hiç olsa.
Kimse aramamış. Remzi'yi ara istersen Rasta'yı.
Hayır ya.
Gidiyoruz biz de.
Burasının numarasını bilmiyorum ben.
Dur bekle.
Buradan numara. Şey, arkamdan gelsene bize.
Yok.
Niye?
İşte bana yardım etmelisin yalnız.
Balık ne?
Asistan. Bana yardım etmelisin.
Ne yardım?
Ne yapacağım biliyor musun? O aç şeyi, kutuyu. Şunu. Evet, aç onu.
Balıkları mı koyayım onun içine?
Yok, sen elleme balıkları. O telefonu elinde kalsın senin. Koyma geri. Onun içinde
Anahtarı alayım dur.
anahtar da onun içinde bir de mantar gibi bir şey var.
Hı.
Şeyi, kamışı kapatmak için.
Annene anlatacağım.
Hepsini.
Evet. Diyeceğim Tuna tek başına balık yakaladı. Acele etme, acele etme.